Çayvala. Ha, şimdi çayvala çaycı demek aslında Hintçe'de. Bu özel çay yapan bir reis. Ama sen 3 dakika 9 saniyesini attın bunun sanırım. Adamın olayı sigara yakmak mı?
Yak kardeşim çayı gelene kadar.
Sigara çay veriyor sana. Aspava hesabı.
Of.
O nece çay lan?
Sigara çayın yanında hediye mi ya?
İkram abi.
Çayın rengine bak. Çayın rengine amına koyayım. Bak.
Oğlum bu Hint çayı. Sütlü bir kere. Aa! Herif içti geri döktü çayı. Lan herif içti geri döktü kazana çayı, geri döküyor.
Kontrol o. Kontrol o.
<laughs> Ananı sikeyim.
Kontrol.
Ananı sikeyim, hepsini kaptık ağzından ne varsa.
Üstü kalsın kardeşim.
Acaba gözü satın mı almıştır? Yanındaki esnaf da 2 dakikalık kullanıyor mudur?
O şey ürün yerleştirmiş.
He.
Bence her gün bir tane takıyordur değişik.
Değil mi? Rastgele. Abi zaten yanındayım ya. Ver ya 5 dakika.
Ha yo, sigarayı satıyor bu. Dal sigara satıyor, dal. Ama temiz adam bak yani, kibriti yakıp yere atmıyor. Kibriti topluyor burada.
İlk defa bir Hintliye temiz denildi amına koyayım.
Temiz adam oğlum, adam yere atmıyor, tertemiz.
Of of of. Bezle her yeri sildi o bezle.
Hop.
Süt. Değil mi?
Tabi.
Of biraz da bandırdı içine poşeti ucundan.
Orada küçük de bir dil çıkardı fark ettiysen.
Anın.
Bunu bir 500 lira yapalım. 250 lira buna az artık ya.
İyi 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 iyi. 250 iyi.
Hatta fazla.
Tabii siz duymadığınız için. Of of of.
Oy!
Günlerin birikimi.
Ananı sikeyim.
Mikroorganizmalar başlamış orada sikişmeye, çoğalıyorlar. Oo! Dizanteri garantili amına koyayım.
Ben oğlum midenizi sikeyim ya.
Çorba mıydı?
Dizanteri garantili.
Çorba mı?
Oh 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 oh. Lassi galiba bu. Lassi lassi.
O üstüne mi koyuyor bardağı doldurup bakteriden?
Yoğurtlu bir içecek. Kardeşim karıştıracaksın.
Tezgahtan sanki alıp üstüne koymuş gibi baksana.
Ah!
Of çok kötü ya harbiden.
Ah! Harika famous.
Bizim o kebapçılar falan var ya, cennet ha, bir şey değil mi?
Ya ne var oğlum işte. Şifa lan.
Bak bunların yanları ya cennet cennet oralar.
Ya bırak, ne anlarsın sen. Oh.
Of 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 of.
Zehrini alıyor, zehrini alıyor. Zehrini alıyor.
Yalnız sondaki bardak bir damla düştü, haberin olsun neyse.
Oh. Oh. Mangolası değil galiba bu ya. Bu mercimek bir şey. Oh.
Niye bu kadar yoğun ya?
Bir salep gibi.
Beklemekten amına koyayım.
Oh.
O ne öyle?
Su.
Alanını bir daha kardeşim karıştırıp.
Ha, vay vay vay. Az daha konuya basarsa kendimi sikeceğim.
Abi <laughs> para var tuzluğun üstünde, sikeceğim.
Bayağı toz o ya.
Leblebi tozu falan diyeceğim ama.
Protein shake.
Ne proteini amına koyayım.
Desi muhtemelen mercimekten yapılıyor. Kanka bunu pre-workout. Workout'tan önce gidiyorsun. Şunu alıyorsun, çakıyorsun bunu. Kas olsun tosunuma. Anladın mı?
Bu yemek gibi bir şey mi yoksa böyle?
Hayır, protein shake gibi bir şey işte.
Benim merdiven kırıldı. Bununla bir sıva yaparım oraya. Bak. Kıvam önemli.
Allah kahretsin. Uranyum suyu bu değil mi abi?
Bu şey zehrini alıyor. Bu zenginleştirilmiş uranyumla.
Shrek spermi. <laughs>
Evet abi, bize Hintli lazım, çok acil.
Hintli kontenjanımızda alımlar başlamıştır. Netflix olduk amına koyayım.
Vallahi İngilizce bilse de olur. Yeter yani, ben çeviririm. Oğlum şu surata bak ya. Adam biliyor, yaptığı işi biliyor. Yaptığı işi biliyor ve tatmin yani. İnsan besliyoruz burada orospu çocukları. Bu bir şaka mı zannediyorsunuz siz? Burada insan besliyoruz. Ve burası ünlü bir yer galiba. Çünkü bir kişi çekmiyor. Gelenin elinde telefon var amına koyayım. Şuradan bir telefon uzandı az önce. Burası basan reislerin takıldığı bir mekan galiba. Elit mekan oğlum. Atlete bak. Ne var oğlum atlette? Adam ekmeğinin peşinde.
Oo, tarçını da bastı.
Gezdir abi soğanı. Tarçın mı kimyon mu?
Tarçını lan çok kimyon daha koyu olmuyor.
Göm dayı.
Ay midem bulandı.
Ben bunu içerim bu arada, sıfır şaka.
Ben
Ben de denerim bu arada ya.
Merak ettim ben. Biri dişlemiş, bardağı aşındırmış.
Ben bunu net denerim.
Çok lezzetli bir şeye benziyor.
Ben bunu net Aa, Omurice. Abi denerim bu arada ya.
Denemezsin ya bu arada abi.
Ya ishal garanti ama denerim onu ya.
İçmeden böyle bir takviye falan almak lazım bunları.
Bak temiz burası, bak bak.
Yani
Oğlum temiz lan.
Harbi temiz bu arada, sıfır şaka.
tavada biraz sorunlarımız var.
Katran olmuş katran.
Evet.
Tava petrole ilk haline dönmüş yani, anladın mı?
Kanser garantili olmuş biraz ama olsun.
Dinozor bacağı amına koyayım.
Onu ters çevirip içine katlayacağım deme. Vallahi yapacak bunu.
Of. Kuru kuru gitmez ama o işte. Bak eziyet etti.
İşte yanına şey alacaksın. O protein shake'ten alacaksın. Öyle yapıyorlar. Combo yapıyorlar, anladın mı?
Bunu yer misin abi?
Bu çok temiz. Yani bu heyecan uyandırmadı bende. Biraz ayak olması lazım işin içinde. Bu ne abi?